Kalsın mikrofon. Konuşmasını yapmak üzere TÜRMOB Genel Sekreteri Sayın... Öyle mi yapalım? Peki. İstanbul Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Yücel Akdemir'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Divan, Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, değerli Adana Oda Başkanım, odalarımızın ve derneğimizin değerli hazırunu, değerli yol arkadaşlarım, değerli dostlarım, sizleri İstanbul Odası'na adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İki gündür dernekçi arkadaşlarla birlikteyiz. Özellikle Genel Başkanıma ve dernek genel merkez yönetimine çok teşekkür ediyorum. Kadın arkadaşlarım dahil ayın sekizinde başladılar. Hiçbir genel kurulu boş bırakmıyorlar. Bugün de Adana'dalar. Buradan Antep'e devam edecekler. Onlara ayak uydurmak gerçekten zor. Sabahın üçünde, üç buçuğunda kalkıyorlar. İzmir'den uçak saat altıda var. altıda uçağa binebilmek için saat üçte, üç buçukta kalkmak zorundasınız. Kolay bir iş değil. Kendilerini kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizler de acizane onlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ee, ikinci teşekkürüm sizlere. Aslında bu teşekkürde bana sıra gelmemesi lazım ama teşekkür etmek de bize kalıyor. Birbirimize teşekkür ediyoruz. Bir pandemi dönemini geriye, geride bıraktık diyemeyeceğim ama zorlu günlerden geçtik. Doktorlarımızı tartışmıyoruz, sağlıkçılarımızı, onlara minnettarız. Ama teşekkür edilmesi gereken, minnet duyulması gereken bir camia daha var. Mali müşavirlik camiası bizleriz. Yani bugün bu ülkede çarklar dönüyorsa, işletmeler faaliyetlerine devam ediyorlarsa, çalışan milyonlarca işçi o güç günlerde üç lira beş lira evlerine ekmek parası götürmüşlerse bunu bize borçlular değerli arkadaşlar. Mütevazı olmamıza gerek yok. Biz yaptık bunu. Biz olmasaydık bugün Türkiye'de başka işler konuşuluyor olurdu. Çok enteresandır. O günlerde bu meslekte mücbir sebep olmaz, biz işyerlerimize gitmek zorundayız diyen nadir meslek gruplarından biriyiz. Bunun karşılığında hiç kimseden heykelimizin dikilmesini falan istemedik. Sadece biraz saygı istiyoruz. Biraz sevgi istiyoruz, ilgi istiyoruz. Biraz sesimize kulak verilsin istiyoruz. Biraz bizim taleplerimiz dikkate alınsın istiyoruz. Maalesef göremiyoruz. Göremediğimiz gibi de tam tersini yapıyorlar. Her gün biraz daha tahrik ediyorlar. Biraz daha üstümüze geliyorlar. Üstümüze geliyorlar. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Yani bu meslek grubunun meslek aşkından, Türkiye sevdasından kimsenin rahatsız olmaması lazım.
Bizler derneklerimizle, odalarımızla, buna sendikalar, bizler sivil toplum örgütleriyiz. Şunu artık dünya kabul etmiş, Türkiye'de de kabul edilmesi gerekiyor. Demokrasi iktidarlardan ibaret değil değerli arkadaşlar. Yani ben iktidar oldum, artık hiçbir şeye gerek yok. Demokrasiye gerek yoktur anlayışı doğru değil. De, e, sivil toplum örgütleri, başta derneklerimiz demokrasilerin kılcal damarıdır. İktidarda kim olursa olsun unutulmamalıdır. Savunduğumuz kesimler adına, toplum adına, ülkenin çıkarları adına demokratik kitle örgütleri iktidarların doğal muhalefetidir. Bunu herkes kabul etmek zorunda. Doğal muhalefetiz biz. Bu ülkenin geleceği için, bakın parti siyasetinden bahsetmiyorum. Doğal muhalefetten, demokratik muhalefetten bahsediyorum. Buna Türkiye'de mücadele edeceğiz. Her bir gün herkes alışacak. Bu doğal muhalefeti kabul edecekler. Bu doğal muhalefetin en güzel örneklerinden biri bizim derneklerimiz. Baba ocakları diyoruz. Çok eski divan başkanı gibi üstadlarımız var burada. Bakın seksenli yıllardan bahsediyoruz. Ortada meslek yasası yok. Resmi bir ünvan yok. Örgütlenmişiz. Hem mesleğin sorunlarını çözmeye çalışıyoruz, hem ülkenin sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Odaları kurmaya çalışıyoruz. Odaları kurmaya çalışıyoruz. O günden bugünlere geldik. Bugünlerde çıkarmamız gereken dersler var. Bunu farklı düşünen arkadaşlarım olabilir. Saklı, sözümü de esirgeyecek değilim. Başımızda nispi temsil denilen bir bela var bizi ayrıştıran. Nispi temsil denilen bela bu meslekle gerçekte ilgisi olmayan oluşumları karşımıza çıkarttı. Siyaseten bir araya gelenler var. Koltuk için bir araya gelenler var. Bir araya gelenler var. Biz nispi temsil çıktığında bunu gördük. İş özünden uzaklaştı. Ama biz farklıyız. Unutmayın. Hatalarımız olur, eksiklerimiz olur. Ufak tefek kırgınlarımız olur. Ama bu ağacı diken, yeşerten, bu noktaya getiren sizlersiniz. Biz aynı anlayıştan geliyoruz değerli arkadaşlar. Bu anlayış asla bu mesleğe, bu ülkeye zarar vermez. Ağaç diken ağaç, ağaç kesmez değerli arkadaşlar. İster dernek seçimlerimiz olsun, ister oda seçimlerimiz olsun, ister demokrasi mücadelesi ile ilgili diğer alanlar olsun, bu gerçeği unutmayın. Bu anlayış farklı bir anlayış. Bu anlayıştan asla ve asla bu ülkeye, bu mesleğe zarar gelmez. Çünkü biz bu gelenekten geliyoruz. Genç arkadaşlarımız da bu geleneğin devamısınız sizler. Devamısınız sizler. Bizim için başka olgular, işin parti siyaseti tarafı, koltuk tarafı Çok bizi ilgilendiren konular değil. Biz sorumluluklarımızı biliyoruz. Bu sorumluluk içinde davranıyoruz. Bu sorumluluk içinde bugüne kadar geldik. İşte bakın, divan başkanımız seksen altılı yıllardan bahsediyor. Yıl iki bin yirmi bir divanda bugün. Yoksa ne işi var burada? İşte bu bir sevda arkadaşlar. Bu yürek meselesi. Bunu unutmayalım. Bu anlamda ben bugüne kadar bu gönüllü örgütlenmeye çok zordur, emeği geçen tüm arkadaşlarıma, e, teşekkür ediyorum. Görevi bırakacak başta sevgili başkan olmak üzere dernek yöneticilerine teşekkür ediyorum. Yeni ge- gelecek arkadaşlara da başarılar diliyor. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz.